Metin yazarımız şu anda iş başında. Yarına yetiştirmemiz gereken bir hikaye var. Muhtemelen bu Pilli Bebeğin şu anda dinlemiş olduğunuz Olsun parçasının klibi olacak. Umarım iyi bir iş çıkar.
Sakın Lion Production.
Evet.
Ver Zvanya ver, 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 ver.
Evet.
Ver olmuyor, ver.
Size veriyorum. Al. Bardak getireyim. Bekle onları bir yıkayayım. Sinekler geziyordu orada.
Bence de sinekler var bunun içinde.
Al sen bunları. Takipçilerine ne diyorsun?
Takipçilerim?
Evet. Şu anda seni...
Olduklarından haberim yoktu, kusura bakmayın <laughs>
Benim de yoktu da <laughs> Rusya'dan mesajlar geldi. Şaka değil, çok ciddiyim.
Rusça mı?
Türkçe.
Yapma be. Rusça olsaydı çok sevinmiştim şu anda.
Yok abi, kuzenim gitmişti de oradan bir sana yazayım dedi. Neyse, yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İyi bakın kendinize. Bizden ayrılmayın.